Merhaba, şükür kavuşturana, gördüğünüz gibi rüzgarla her şey uçuşuyor. Bugün aslında yayın yapmayacaktım ama bir şey eksik bırakmak istemedim. Nedir o? on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. E şöyle bir şey, tabii ben üstüme alınıyorum yani. E, ben doğduğum için, ben var olduğum için on sekiz Mayıs'ta e işte Gençlik ve Spor Bayramı gibi bir bayram atfedilmiş üstüme. Ne mutlu bana. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu bu bayramı canı gönülden kutlayanlara. Ee, bunu yapmadan geçemezdim. Şimdi bunu önden böyle bir grayder gibi verdikten sonra buldozer gibi böyle yol açsın diye. Şimdi böyle koftiden tırışka konulara dönelim. Hani küçük böyle hani şimdi eve koşturdum abi geri. Küçük de bir alışveriş yapmıştım. Size bir tarif veriyorum şimdi. <laughs> Tamam mı? Çünkü ev beyliği ve ev hanımlığını ben bir anda yürütüyorum. Ee, geldim abi eve. Böyle tavuğun herhangi bir yerini alın abi. Nereye keseniz yetiyorsa bakın. But, gut, hut, neyse bonfilesi, e, kıçı, başı, hani böyle eti beti olsun, tamam mı? Tavuğun hani bildiğiniz işte. Ondan sonra bir tane tavuğu alın abi. Oradan eğer bonfile değilse böyle etlerini sıyırın abi. Tamam mı? Onları böyle ufak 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 doğrayın. Ondan sonra onu biraz tuzlayın. E, biberleyin, kırmızı biberleyin. İşte üstüne olabiliyorsa varsa evinizde biraz bira dökün, yatırın abi. Beklesin biraz, tamam mı? Biraz zeytinyağı veya işte öbür yağ. Hangi yağınız varsa abicim, herkesin kesesine göre. Tamam mı? Şöyle bir yarım saat bekletin abi. Hani bira varsa evde, yoksa dökmeyin abi. Ama biranın e, yakıcılığı ve tadı çok muhteşem yapıyor. Azıcık yani böyle hani marine ederken bekletin. Yarım saat sonra böyle ta, ta, şeyinize, tencerenize yağınızı koyun. Böyle o soğan, sarımsakla beraber o tavuğu var ya içine boca edin. Onu böyle kavurun, tamam mı? Beraber soğan, sarımsak falan hep beraber böyle kavurun abi. Onlar kavruluyor mu? Böyle haşırdadı mı? Altını kısın.
Altını kısın. Orada hafiften ateşe maruz bırakın üçünü birden, tamam mı? Üçü birbirine geçsinler abi. Soğan tavuğa, tavuk soğana, e, sarımsak soğana, e, tavuğa. Hepsi birbirine böyle bir girişsinler abi. Orada bir kavga, dövüş, kim kazanırsa artık, tamam mı? Ama tavuk bütün bu soğan sarımsak aromasını yutacaktır. O sırada birazcık su kaynatın. O kettle'ınız varsa, yoksa işte tencerede ufaktan ama az. Tamam, iki bardak kadar bir su kaynatın. Ondan sonra bu hani birbiriyle dövüşenler var ya bir tencerede, böyle soğan, sarımsak, tavuk. Ha? İçinde hani böyle ufak bira mira olan marine edilmiş kesim. Ha, ona böyle az biraz salça katın abi. Az ama böyle salça böyle baskın falan çıkmasın, tamam mı? Böyle az böyle hani aroma verecek, böyle e, renk verecek. İşte böyle bir içinde var mı yok mu falan belli. İşte tuzu, biberi, karabiberini daha önce koymuştunuz şimdi. Şimdi abi geliyoruz. Patatesleri de en fazla tavuk boyunda kestiğiniz tavukların e, ölçüleri neyse o e, patatesler mesela dört tane de patates, tamam mı? Hani şey boy, orta boy, böyle büyük devasa değil, orta boy dört tane de patates. Onları da kare köşe falan işte tavukların boyutlarına göre onlarla hani böyle şey olsun, eşit olsunlar. İçeride kavga çıkmasın tencerenin içinde, tamam mı? Onları da hazırlayın. Suyunuz kaynadı mı abi? Tavuk, salça, sarımsak, soğan birbirlerine geçiştiler mi sizce? Emin misiniz? Heh. O zaman patatesleri atın abi içine, o kıydığınız patatesleri. Tamam mı? Ondan sonra onları güzelce bir karıştırın abi. Onlar bir beraberlik teşkil etsinler. O patatesler o e, sos gibi oluşmuş sulu tavuk, e, sarımsak, soğan kendini bırakmış suyunda o patatesler de onları böyle bir çeksin önce. Tamam mı? Onu böyle bir karıştıra karıştıra yedirin abi. Hiçbir şey koymadınız daha. Patatesleri böyle bir karıştırın, karıştırın, karıştırın. O patatesler böyle biraz olayı emsin, tamam mı? Emdi mi abi? Böyle baktınız olay kıvamına geldi. Fazla fokurduyor. Altını kısın abi. O kaynattığınız su var ya, onu üstüne yavaşça, üstünde şu kadar, bütün malzemenin üstünde şu kadar su olacak şekilde koyun abi.
Altını hafif açın. Fokurdasın. Fokurdadığı zaman kapağı kapayın abi. Altını da kısın. İşte gelin benim gibi <laughs> yayın yapın abi. Hava atın. Tamam mı? Olay budur abi. Her işe yetişen Faruk. Beni klonlamanız lazım. Benden her eve lazım abi. Tamam mı? Şimdi birazdan Joe'yu çıkaracağım. İşte köye indim. İşte Ersan'la oturduk. Biraz müzik dinledik. Biraz müzik sohbeti yaptık. İşte Steve Vai'lar, işte Joe Satriani'ler, Al Di Meola'lar, şunlar, bunlar. Hatta bir ara kavga çıkıyordu şeyle aramızda Ersan'la. Çünkü Ersan müzisyen. Adam bıkmış abi. Gece gidiyor ondan sabah dörde kadar davul çalıyor, bateri çalıyor. İyi de çalıyor herif. Yani işi de biliyor. Ben de ona danışıyorum. O da bana danışıyor. <laughs> Sonra bir ara kavga çıkıyordu aramızda. Niye? Drink yüzünden. Ben onun drinkine e, tecavüz ettim. E dedim ki bir dakika ya ne oluyor filan dedim. Versene falan bir tane dedim. Ben dedim şimdi gidip alamam falan filan. Ya dedi işte falan filan dedim. İşte akıllı ol filan. Tamam abi dedi al falan. Ondan sonra öyle de bir gırgır yaşadık. Yani bugün on dokuz Mayıs. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz her şeyin başlangıcı oldu. Sevgili Gazi Mustafa Atatürk'ümüz Samsun'dan bir başladı abi. Ee, bizler var olduk. Bizler var olduk. Bugünü e, ulus olarak kutluyoruz. Kutlarken ben size iki üç tane tüyo vereyim. Hani şeye benziyor. Benzesin. Verdiğim yemek tarifine. Ya çekilsene oğlum. Çekil. Tamam çekil. Çekil oğlum. Çekil. Yayın yapıyorum oğlum. Çekil. Ha. Rüzgar müzgar. Hadi. Şimdi size iki üç konuda böyle bir kokteyl yapıvereceğim. Tamam mı? Böyle gırgır şamata derken çok ciddi konuların içinden geçip çıkıp gideceğim. Joe'yu çıkaracağım ondan sonra da. Bu P K K manifestosunu iyi bir okuyun. Bu bin dokuz yüz yirmi dört anayasamıza ve Lozan Antlaşması'na saldırılarına çok dikkat edin. Onun altında yatan sebepleri çok iyi kaşıyın. Anayasa değişikliğine sürüklediğini fark edin. Bu manifestoyu bu cesaretle yayınladıklarına çok dikkat edin. Yani bu bir biz P K K'yı lağvettik değil bu. Biz Sizi lağvetmek için plan yapıyoruz demek kısacası. Tamam mı? Bu budur. Bunu da on dokuz Mayıs sebebiyle hatırlatayım size. Eğer gerçekten Atatürk'ü seven, bu cumhuriyete bağlı Türk vatandaşıysanız, hangi etnik gruptan gelirseniz gelin. Bakın ben de Kafkas'ım, Gürcüyüm, tamam mı? Ana tarafım Boşnak. Hayır abi, ben Türk'üm abi. Ben Türk vatandaşıyım abi. Tamam mı? Bu tip sınıflandırmaları kale almayın. O manifestoyu iyi okuyun. Anayasanıza açın bakın. Tembel tembel evinizde oturmayın. Tamam mı? Google diye bir şey var. Bastın mı anayasa geliyor. Onu okuyun. İlk dört madde, altmış altı, kırk iki falan, bunları bir gözden geçirin. Ondan sonra işte bazı ciddi makaleleri okuyun. Neler dönmekte olduğunu anlarsınız. on dokuz Mayıs kutlarken, aa ne güzel on dokuz Mayıs, hadi bakayım gençlik spor. Hayır, öyle bir kutlama yapmayın abicim. Araştırmacı olun hepiniz, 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 istisnasız hepiniz araştırmacı olun. Araştırın, bulun, anlayın. Daha dik, daha sağlam, daha kuvvetli durun. Kafanızda fikir ve sizin manifestonuz olsun. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının manifestosu lazım şu anda. Bu manifestoyu da kafanızda yazın. Çok rica ediyorum. Sizi bundan daha fazla meşgul tutmak istemiyorum. Benim de yapacak işlerim var. <laughs> Karnım da aç. Tamam mı? Joe'yu gezdireceğim. Ondan sonra yemeğimin altı çok hafif kısık pişiyor. Onu kapatacağım. Ondan sonra Joe'yu gezdireceğim. Çok daha mühim işler var. Hani anlıyor musunuz? Hani anlıyor musunuz? Evet. Siz de bu arada açın abi P K K manifestosunu, anayasamızı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak okuyun abi. Karşılaştırın. Ne demek istendiğini anlayın. Bugüne kadar yapılmış bütün yayınları, Google diye bir şey var, YouTube diye bir şey var. Bunları araştırın, bulun, karşılaştırma yapın. Kimin ne dediğini anlayın. Nereye doğru gidiyoruz bakın.
Ümit Özdağ niye hapishanede? Ekrem İmamoğlu niye hapishanede? Bunları düşünün. Hepsini bir araya koyun. Oradan bir fotoğraf çıkarmaya bakın. Oradan bir fikir çıkarmaya bakın. Oradan kendi manifestonuzu çıkarmaya bakın. Sizleri, sizlerin on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınızı canı gönülden kutluyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ee, Allah Tanrım Türk vatanını korusun ve ilelebet, ilelebet payidar kılsın. Hepinize sevgiler. Ee, gözlerinizden, büyüklerimin de ellerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Tanrım sizi korusun. Hoşça kalın.